Bugünkü dersimizde İngilizce kelimeleri tanıtmaya çalışacağım. Karşımızda temel anlamda ve temel özellikleri olan birkaç kelime örneği. Evet sevgili arkadaşlar, örnek kelimelerimizi tek tek gözden geçirelim. Book, kitap. Gördüğünüz gibi book dediğimiz zaman aklımıza bir varlık geliyor. Dolayısıyla bu kelime anlamlı bir kelime. Honest, dürüst. Aklımıza bir nitelik, bir özellik geliyor. As gibi. İşte karşınızda anlamsız bir kelime. Çünkü bu kelimenin karşılığı olan ne bir varlık var ne de bir nitelik var. But, fakat, ama. Bir başka anlamsız kelimemiz we, biz, bizler. Evet, anlamlı bir kelime. Everyone, herkes, anlamlı bir kelime. Read, okumak. Karşımızda hareket bildiren bir kelime. Dolayısıyla anlamlı bir kelime. Yine anlamlı bir kelime. Slowly, where. İşte son olarak yine karşımızda bir anlamlı kelime. Dolayısıyla bu örnekler eşliğinde biz kelimelerimizi anlamlı ve anlamsız olmak üzere iki ana grupta toplayabiliriz.